Merhaba başkanım. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Kani Beko ile beraberiz. Kıdem tazminatı ne getirecek, ne götürecek Kani Başkanım?
Şimdi öncelikle kıdem tazminatı hakkından bahsedelim. Şu an işçilerin kıdem tazminatlı hakları şöyle: 3600 gün çalışan, prim ödeyen ve 15 yıl bir iş yerinde hizmet eden işçi kardeşlerimiz kıdem tazminatlarını alabilirler. Askere gidecek genç kardeşlerimiz askere giderken kıdem tazminatını alıp bir bölümünü ailesine, bir bölümüne yanına alıp kendisine kıdem tazminatından askerde kıdem tazminatı parası kendisine bu konuyla ilgili yardımcı olabilir. Bir de kadınlarla ilgili bir yıl içerisinde evlenecek olan kadınlar kıdem tazminatını alabilirler. Çeyizinde kullanabilirler. Mutfak masraflarını giderebilirler. Yani bugün bu üç akı da eğer tamamlayıcı emeklilik sistemi devreye girerse kaybetmiş olacaklar. Şimdi tamamlayıcı emeklilik sistemi ne anlama gelir? İşçiler öncelikle 65 yaşına kadar yaşayacaklar. Ve 60 yaşına gelince de kıdem tazminatının %25'ini alacaklar. 65 yaşında ise kıdem tazminatının %75'ini alabilecekler. Dolayısıyla Türkiye'de milyonlarca insan açlık sınırı altında yaşarken bize göre bu kıdem tazminatı tamamlayıcı emeklilik sistemi değil, mezarda emeklilik sistemi anlamına gelir. Kıdem tazminatına gelince 1936 yılında Mustafa Kemal döneminde tabii ki işçilerin verdiği mücadele hiçbir zaman unutmamak gerekir. 1936 yılında önce 15 gün olarak işçilere kıdem tazminatı tanınmış. Daha sonra 30 güne çıkarılmış ve dolayısıyla 100 yıla yakın 13. Maaş olarak işçiler kıdem tazminatlarını alıyorlar. Kıdem tazminatı işçilerin son kalesidir. Kıdem tazminatı olmayan işçinin iş güvencesi olmaz. Kıdem tazminatı Kesinlikle bir iş yerinde işçinin evet iş güvencesidir ama aynı zamanda işverenler açısından da önemlidir. Nasıl önemlidir? Kıdem tazminatı hakkı olmayan işçiler, yani 1500 işçinin çalışmış olduğu bir iş yerini düşünün. Oradaki 50 kişilik bir beyin takımı istedikleri zaman o fabrikayı bırakırlar, başka bir fabrikaya geçerler. Dolayısıyla deneyimli, tecrübeli, birikimli, liyakatlı işçilerini reel sektör hiçbir zaman kaybetmek istemez. En son benim katılmış olduğum üçlü danışma kurulunda TOBB adına katılan Ender Yorgancıoğlu biz kıdem tazminatlarının kaldırılmasına karşıyız demişti ve gerekçelerini de sıralamıştı. Bugün kıdem tazminatlarının kaldırılmasını bir, hükümet istiyor, iki, fason işverenler istiyor. Dolayısıyla dünyada ilk kıdem tazminatını uygulayan ülke Şili'dir. 1973 yılında Şili'de Sosyalist Allende hükümetini darbeyle deviren Pinochet ilk yaptığı şey kıdem tazminatını bireysel emeklilik fonuna dönüştürüp meclisten geçirmek oldu. Fakat önce anlayamadılar. Kıdem tazminatı, bireysel emeklilik işte ne anlama gelir? Sonuç itibariyle 40 yıl sonra Şili'de 500 bine yakın insanın katılımıyla bir miting gerçekleştirdiler. Mitingde 3 tane pankart vardı Şili emeklilerin elinde. Bir, asgari ücretin altında maaş alıyoruz, açlık sınırı altında yaşıyoruz. Bir de biz açız. Yani bireysel emeklilik sonunun sonu bana göre açlıktır. Asgari ücretin altında maaştır. Açlık sınırı altında maaştır. Ya dolayısıyla ben DİSK Genel Başkanı iken birçok kez uzmanlarla yapmış olduğumuz araştırmalarda aslında AKP hükümetinin hedefinde kıdem tazminatlarını bireysel emeklilik fona devretmek ve oradan da Kanal İstanbul projesine aktarmak hayalleri var. Ve 19 müteahhitle yapılan ön anlaşmaları da mevcuttur. Yani dolayısıyla bugün fonlar tabii ki Türkiye'de olduğu gibi Avrupa'da da var. Avrupa'daki fonlar Türkiye'de olduğu gibi maalesef çalışmıyor. Peki nasıl çalışıyor fonlar? Avrupa'daki fonların yönetiminde işçi sendikaları var, işverenler var ve sembolik olarak siyasi iktidarlar var. Yani hükümetler var. Ama Türkiye'de ise fonlar kurulduğu günden bu yana fakir fukara fonları döneminde, tasarruf teşvik fonları döneminde, konut edindirme fonları döneminde, işsizlik fonu döneminde ve bugüne geldiğimizde kıdem tazminatlarının bireysel emeklilik fona dönüştürme ihtimali olduğu süreçte Fonların yönetimlerinde hep siyasi iktidarlar var. Ondan dolayı kesinlikle işçiler fonlara güvenmiyor. Fon deyince tüyleri diken diken oluyor. Türkiye'de kurulmuş olan bütün fonlar bugüne kadar hep şaibelidir. İşçiler kıdem tazminatlarını leş kargalarına yedirme niyetinde değildir. Az önce yapılan 81 ilde söylenen tek şey kıdem tazminatı gündeme gelirse mutlaka ama mutlaka genel grev ve genel direniş hiç korkmadan yapacağız diyorlar. Dolayısıyla biz de bu mücadelenin hep yanında yer alacağız. Onlarla birlikte olacağız.
Teşekkür ederim başkanım.